Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben Resul Tanış.
Bugün size en iyi bildiğim şeyden, yani bir taraftarın gözünden deplasman hikayesinin nasıl geçtiğini anlatmak istiyorum. Öncelikle deplasman, tuttuğumuz, desteklediğimiz takım peşinden başka bir şehre olan, yani başka bir şehre yapılan yolculuktur. Deplasman yolculuğu yapmak için öncelikle bilete sahip olmamız gerekmektedir. Bir adet bilet sahip aldıktan sonra sonraki süreçte deplasman için yanımıza nelerin alınıp nelerin alınmayacağıyla ilgilidir. Deplasman kültürünün vazgeçilmez unsurlarından birisi de forma ve atkılardır. Forma ve atkıları yanımıza aldıktan sonra havanın şartlarına göre yanımızda kazak ve mont bulundurmak bizlerin yararına olacaktır. Sonraki aşamada ise önceden belirlenen otobüs güzergahlarına gidilir. Buradan otobüslere binilir ve yolculuğa koyulur. Yolculuk boyunca zaman geçirmek için şarkılar ve besteler söylemekteyiz. Bununla beraber yolculuk esnasında çeşitli molalar verilir. Bunların en başında yemek molası ve sigara molası gelmektedir. Sonraki aşamada ise deplasmanın yapılacağı şehre varılır. Bu şehirde ilk olarak yaptığım şeylerden bir tanesi de kahvaltıdır. Kahvaltılar bazen bireysel, bazen ise gruplar halinde yapılabilir. Kahvaltımızı yaptıktan sonra şehirde görülmesi gereken güzel yerleri keşfetmeye koyuluruz. Maç saatine kadar şehirde dolaşıp gezeriz. Eş, dost, akrabamız varsa onlarla da vakit geçirebiliriz. Sonraki süreçte ise stadyuma geçip kartlarımızı cihazlara okuttuktan sonra bulunduğumuz koltuklara otururuz. Sonraki süreçte ise maçın beklemesi, maçın başlamasını bekleriz. Maç başlayınca doksan dakika boyunca maçı kazanalım diye futbolcularımıza yönelik tezahüratta bulunuruz. Bu şekilde futbolcularımız daha da motive olmaktadırlar. Maç bittikten sonra ise e, kazanalım ya da kaybedelim hiç fark etmeksizin futbolcularımızı tribüne çağırarak onlara moral veririz, destekte bulunuruz. Sonraki süreçte ise belli başlı kurallar vardır. Önce stadyumu ev sahibi takım tribünleri terk eder. Sonraki aşamada ise biz deplasman tribünü stadyumdan ayrılırız. Stadyumdan ayrıldıktan sonra otobüslere bineriz ve tekrar bulunduğumuz şehre geri döneriz.
Ee, bir taraf.
Taraftarın yolculuğu bu şekilde geçmekteydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve en önemlisi evde kalın.